Yalancı dünyâya aldanma yahu. Bu dernek dağılır, dîvân eğlenmez. İki kapılı bir virânedir bu. Bunda konan göçer, konuk eğlenmez. Bakma bunun karasına ağına, gönül verme bostanına bağına. Benzer heman çocuk oyuncağına, burada aklı olan insan eğlenmez. Varını îsâr et Mevlâ yoluna, bunda ne eylersen anda buluna. Bir gün sefer düşer berzahiline, otağa kalkacak sultan eğlenmez. Sen ey gâfil ne sandın rûzigârı, durur mu anladın leylü neharı? Yükün yengildi gör evvelden bârı, yoksa yolcu gider, kervan eğlenmez. Doğrusuna gidegör bu yolların, geçe gör sarpını yüce bellerin. Dünya zindanıdır mümin kulların, zindanda olan kul kolay eğlenmez. Ömür tamam olup defter dürülür, Sırat köprüsü ve mizan kurulur. Hakk'ın dergâhında elbet durulur, buyruğu tutulur, ferman eğlenmez. Hüdâyî n'oldu bu kadar peygamber? Ebu Bekr-ü Ömer, Osman-ı Haydar, hani Habibullah, Sıddık-ı Ekber? Bunda gelen gider, bir can eğlenmez.